Evet, Bircan'la sınav hazırlığı yapıyoruz. Bircan, nasıl hissediyorsun?
Heyecanlıyım aslında, doğruya doğru.
Tamam.
Ama sayenizde atlatacağım heyecanı da.
İnşallah. Önce Allah'ın izniyle, sonra senin, en son benim.
İnşallah Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim.
Şimdi burada yokuş kalkış çalışacağız. Ee, yokuştayız. Hemen vitesimizi ne yaptık? Bir aldık.
Bir aldık. Sol sinyalimizi verdik.
Evet. Biz hemen yola çıkmayacağız, tamam mı? üç dört defa burada bir dur kalk yapacağız ki ayağım biraz e, debriyaja alışsın.
Tamam hocam.
Yapman gereken tek şey sadece yarım debriyaj yapıp aracını titretmek.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ayağın frende, freni kesinlikle bırakmıyoruz yokuştayken.
Kesinlikle.
Titret bakalım. Şöyle bir helikopter sesini duy. Bak. Duydun mu?
Evet.
Bak, bu ses çok önemli. Bu sesi ezberleyeceksin. Bu sesin üzerine çıkarsan aracın stop eder çünkü ayağın frende.
Tamam.
Bu sesin altına inersen aracın freni bıraktığın gibi geriye kayacaktır.
Anladım.
Şimdi ne yapıyoruz? Helikopter sesini duydum. Yapmam gereken tek şey freni bırakıp gaza dokunmak olacak. Bırak freni, ver gazı. Hiç korkma, ver gazı. Bir tık kaldır debriyajını yukarı. Bak, aracın hemen gitti. Tekrar yarım debriyaj frenle durduk. Şimdi aracım bağırdı. Neden bağırdı? Ben freni bırakırken debriyajı kavrama noktasından bir tık aşağı indirdim.
Hmm.
İndirdiğim için aracım ne oldu? Kavrama noktasının altına düştü ve güç kaybetti. O yüzden ben bu sefer ne yaptım? Gazıma dokundum. Çıktık mı?
Evet.
Çıktık. Bu şekilde de çıkış yapabiliyoruz. Tekrardan titret aracını bakalım. Önce yarım debriyaj. Titredi, sesi duyduk mu?
Duyduk.
Bir tık daha. Bu. Bırak freni, ver gazı. Bak.
Stop ettirdim.
Evet. Şimdi neden stop ettik? Gaza dokunurken bu sefer debriyajdan ayağımı çektiğim için ne oldu? Stop.
Stop ettik.
Evet. Ne demek istiyorum ben sana burada? Yokuş kalkış yaparken düz yola çıkana kadar kesinlikle ayağımı debriyajımdan kaldırmıyorum.
Kaldırmıyoruz.
Bu da bir iki üç metre demek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani yokuşlarda debriyaj çok önemli. Çalıştıralım tekrar bakalım. Çalıştır hayatım. Evet. Tekrardan yarım debriyaj yapmanı istiyorum. Titresin aracım bir. Evet, sabitle ayağını bırakmıyorsun. Bak, çok önemli. Sol ayağım artık benim çok önemli. Bıraktım freni, ver gazı. Bir tık geriye kayacaktır. Ver gazı, bak hemen ileriye gitti, gördün mü? Bak bak ne kadar güzel çıkıyor.
Evet.
Şimdi tekrardan durmanı istiyorum. Bak, bu tekniği ezberlerseniz arkadaşlar çıkamayacağınız yokuş yok.
Asla stop ettiremezsiniz, ettirmezsiniz.
Evet.
Bak en usta tamirci dahi bu yöntemle kalkış yapar. Balatalara biraz evet zarar vermiş olabiliyoruz ama yokuştayız, yapacak hiçbir şey yok. Çünkü acemiyiz, ayağımız henüz reflekslerimiz seri değil.
Evet.
Debriyaj gazla kalkış yapamıyoruz. Debriyajı bıraktığım gibi hemen gazıma yüklenemiyorum.
Evet.
O yüzden bu yöntemle kalkış yapıyoruz, tamam mı? Çünkü atlatmamız gereken bir sınavımız var.
Anladım hocam.
Yarım debriyaj tekrardan yapıyorsun. Titret aracını bakalım. Bırak freni, ver gazı. Şimdi çıkış yapacağız. Ayna kontrolü. Ver gazı. Yokuş çıkarken araçlar gazı çok sever. Gazı kesinlikle kesmiyorsun. Ver gazını. Ver ver ver. Çok güzel. Bırak debriyajı artık. Harikasın. Ez debriyajını at ikiye. Çok güzel. Bıraktın debriyajı, ver gazı. Gazını ver ver ver. Hiç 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 bırakma. Ver gazı. Evet, aracım titredi ama toparlayacaktır. Neden titredi? Devrim düştü çünkü. Çok yüksek bir yokuştayım. Seri olmam gerekiyor burada. Biraz daha yavaşla, yavaşla, yavaşla. Burada duracaksın. Neden? Biz buradan sola dönüş yapacağız. Gel bakalım. Evet, yolunu kontrol etmeden dönüş yapmıyoruz. Yolumuz müsait olduğu için durmadan ne yaptık? Dönüşümüzü gerçekleştirdik. Eğer ki gelen araçlar olmuş olsaydı ne yapacaktık? Muhakkak duracaktık.
Muhakkak duracak.
Neden? Dönen araçlar gelen araçlara yol vermek mecburiyetinde.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Yokuş kalkışla alakalı artık inşallah bir sıkıntı yaşamayacağız. Bak sinyalsiz girdi önümüze. Ondan da ben sorumluyum. Onu da ben koruyacağım. Yani bu iş böyle, yapacak hiçbir şey yok.
Evet.